Merhaba sevgili dinleyiciler. Radyo Gedik'te Gülay Güner ile Finans programında yine birlikteyiz. Ben bugün sizlere tasarruflarınızın nasıl değerlendirilebileceği, özellikle de hisse senedi yatırımlarında teknik analiz gibi aslında biraz zor gibi de duran yöntemlerin nasıl kullanılabileceği, teknik analizin ne demek olduğu üzerine böyle bir sohbetvari bir sunum yapmak istiyorum. Ama öncelikli olarak hatırlatmak isterim ki sizinle paylaşacaklarım bir yatırım danışmanlığı niteliğinde olmayıp teknik analizin tanımı, içeriği, konu başlıklarına dair olacak. Yani siz tasarruflarınızın yatırıma dönüştürülmesi sürecinde mutlaka S P K, B D D K gibi kamu otoritesinde bulunan kuruluşların lisans verdiği bankalar, yatırım bankaları, şirketler gibi oluşumlardan mutlaka danışmanlık alın. Bu önemli hatırlatmayı da yaptıktan sonra gelin şöyle bir düşünelim. Hepimiz çalışıyoruz, kazanıyoruz. Az ya da çok birikim yapmaya çalışıyoruz. Bugünlerde biraz zor olabilir ama yine de ne demiştik daha önceki programlarımızda? Kazançlarımızdan tasarruf yapmayı asla atlamayalım. Ama bu birikimleri sadece kenarda tutmakla da yetinirsek aslında paramız zamanla değer kaybeder. Enflasyon alım gücümüzü yavaş yavaş, bazen de süratli biçimde eritebilir. Oysa tasarruf dediğimiz şey sadece para biriktirmek değil, onu doğru şekilde yönlendirmek, çoğaltmak ve geleceğe daha güçlü adımlarla ilerlemek için bir araç. Tasarruflarımızı değerlendirmek için tabii birçok yol var. Yani en azından Türkiye'de en çok kullanılanlar adına konuşursak vadeli mevduatlar, altın, döviz ve tabii ki kralımız emlak, e, araç gibi gibi çoğaltabiliriz. Ama bugün biz bunlara değil, hisse senetleri piyasasına odaklanıp buradan özel bir başlığı konuşacağız. Paramızı çalıştırmak deyince aklımıza ilk ne geliyor mesela? Parayı çalıştırmak. Bu lafı aslında çok duyuyoruz ama ne demek? Aslında çok basit. Paramız bizim için kazanmaya devam etsin. Biz uyurken, çalışırken, tatildeyken o da büyümeye devam etsin. İşte aslında yatırım dediğimiz şeyin özü bu. Bu noktada yatırım araçları devreye giriyor. Az önce söylediklerimiz gibi. Kimi zaman bir fon, kimi zaman bir arsa, kimi zaman bir hisse senedi. Peki hisse senedi derken neden bahsediyoruz? Hisse senedi dediğimiz şey aslında tasarruf sahipleri için cazip bir seçenek ama bilgi çok kısıtlı. Biraz belki güven de kısıtlı diyebiliriz. Hisse senedi yatırımı uzun vadeli düşünülmek gerekiyor gibi içinde kısa vadeli düşünülmesi gereken noktalar da var. Ama biz hep çok kısa vadeli mi düşünüyoruz acaba?
Hisse senedi dediğimiz şey, şöyle tanımlayalım. Aslında bir şirkete ortak olmak anlamına gelir. Küçük bir payla ya da belirleyeceğimiz daha yüksek bir payla büyük şirketlerin karından faydalanma hakkı diyebiliriz buna. Ayrıca hisse senetleri geçmişte diğer birçok yatırım aracına kıyasla uzun vadede, az önce de söyledim, daha yüksek getiri sunan araçlardan birisidir. Ama doğru zamanda doğru hisse senedine yatırım yapılmışsa, uzun vadeli yatırım için konuşuyoruz. Hisse senetleri çok bilinen bir gerçek, bir kere dalgalıdırlar. Bazen çok kazandırırlar, bazen çok kaybettirirler. İşte tam da bu yüzden dolayı analiz yapmak çok önemlidir. Peki hisse senetlerine yatırım yaparken neye göre karar veririz? Biz hisseyi almaya karar verirken sadece böyle acaba kulaktan dolma bilgilere mi güveniyoruz? Bir kendimizi test edelim. Yoksa bir arkadaş tavsiyesiyle mi hareket ediyoruz? Belki bunları daha sık kullanıyoruz ama doğru mu? Sağlıklı bir yöntem mi? Tabii ki cevabı hayır. Yatırım kararı verirken elimizde aslında hisse senetleri üzerine iki güçlü araç var. Bunlardan bir tanesi temel analiz, diğeri teknik analiz. İşte biz bu programda temel analiz değilse de teknik analizin üzerine biraz konuşacağız. Ama bir temel analizin de ne olduğunu tanımlayalım isterseniz. Temel analiz bir şirketin mali tablolarını, sektörünü, yönetimini, karlılığını, büyüme potansiyelini incelemek demek aslında. Yani işin özü şirketin gerçek değerini anlamaya çalışmak. Uzun vadeli yatırımcılar için aslında çok kıymetli bir analiz yöntemi. Malum bu konuda çok da e, alttan almayacağım. Sektörde de bilinen çok anlamlı bir tecrübem, bir know-how'um var temel analiz konusunda. Ancak bugünkü konu başlığımız, başında da hep söyledik, temel analiz değil. Belki onu başka bir günde konuşabiliriz. Bugünkü konumuz işin biraz daha grafiklerle okuma tarafı, yani teknik analiz. Temel analizi burada dediğim gibi bir kenara bırakalım. Teknik analiz asıl konumuz. Öyleyse nedir teknik analiz ve neden bu kadar önemlidir? Teknik analiz fiyat hareketleri üzerinden gelecekteki olası yönü tahmin etmeye çalışır. Şimdi kulağa sihirli gibi gelebilir ama temeli oldukça rasyoneldir aslında. Yani çok akılcıdır, çok matematiksel verilere dayanır. Bu yöntemde yatırımcılar fiyat grafikleri ve işlem hacmi gibi verilere bakarak alım ya da satım kararı verirler. Çünkü inanılan şey şudur: fiyat her şeyi içerir. Yani bir hisse senedinin bugünkü fiyatı geçmişte yaşanan tüm gelişmelerin ve gelecekteki beklentilerin bir yansımasıdır. Bu yüzden teknik analiz bize geçmiş hareketlere bakarak geleceği okuma fırsatı verir.
Teknik analizde peki grafikler bize ne anlatır desek mesela, evet grafikler şu böyle ekranda gördüğümüz yeşil kırmızı mumların dans ettiği şeylerden bahsediyorum. Kimi yatırımcı için karmaşık durabilir, kimisi için ise hatta bir sanat eseri bile denilebilir. İşte bu grafikler bize şunu söyler. Fiyat nereye gitmiş, nerede durmuş, hangi seviyelerde tepki vermiş? Bunların hepsi gelecekte ne olabileceği hakkında fikir verir. Trendler ise destek, direnç seviyeleri derken tam olarak bunları anlatır bize. Trend dediğimiz şey fiyatın genel yönüdür. Yukarı mı gidiyor, aşağı mı, yatay mı? İşte teknik analizde trend dostundur diye bilinir. Yani bir trende karşı işlem yapmaktansa onunla birlikte kol kola hareket etmek daha sağlıklıdır. Destek ve direnç seviyeleri ise fiyatın takıldığı, geçmekte zorlandığı noktalar olarak bilinir. Destek düşerken tutunduğu, direnç ise yükselirken zorlandığı seviyedir. Bu tanım çok önemli. Destek düşerken tutunduğu, direnç ise yükselirken zorlandığı seviyedir. İşte bu seviyeler yatırımcıya buradan döner mi ya da burayı geçerse nereye gider sorularına yanıt aramakta yardımcı olur. Bu grafiklerin içinde gizli hangi mesajlar var? Yani formasyonlar var. Burada şimdi formasyonları bir konuşmadan olmaz. Birçok yatırımcı grafiklerde bazı tekrar eden şekiller olduğunu fark ederler. Tıpkı doğadaki desenler gibi mesela teknik analizde bu şekillere işte formasyon denir. Ve bu formasyonlar aslında fiyatın ne yapmak istediğine dair bazı sinyaller verir. Mesela çift tepe formasyonu. Bir hissenin fiyatı iki kez aynı yüksek seviyeye çıkar ama geçemez. Bu artık gücünü kaybettiğini ve düşüşe geçebileceğini gösterir. Tersi ise çift dip formasyonudur ve bu da bir yükselişin habercisi olabilir. Başka bir klasik bakış tarafı ise bu grafiğe omuz baş omuz formasyonu denir. Karmaşık gibi görünse de aslında yatırımcılara tepe yaptı, bir daha yaptı ama daha zayıf, artık aşağıya gidiyor olabilir dedirttirir. İşte tüm bu formasyonlar bize tek bir şey anlatmak ister. Dikkatli ol, fiyat bir kararın eşiğinde. Fiyat bir kararın eşiğinde. Çok önemli.
Gösterge mi diyoruz? İşte bununla ilgili de R S I, M A C D, Bollinger gibi başlıklar var. Peki bunlarla ilgili de biraz konuşalım. Yani teknik araçlar diyelim bunlara da, indikatörler ya da diğer adıyla göstergeler. İlk örneğimiz Relative Strength Index denilen R S I üzerine, yani göreli güç endeksi. Bu gösterge bize bir hissenin aşırı alımda mı, aşırı satımda mı olduğunu gösterir. yetmişin üzerinde ise hissede fazla alım yapılmış olabilir, yani düşüş ihtimali artar. otuzun altındaysa fazla satış yapılmış olabilir, yani toparlanma yakındır. Bir diğeri ise M A C D denilen, yani kulağa biraz karışık gelebilir ama iki hareketli ortalamanın birbirine yaklaşması ya da uzaklaşması üzerinden trend değişimlerini gösterir. Bu da al-sat sinyalleri üretmekte kullanılır. Ve tabii ki meşhur ve herkesin bildiği Bollinger bandı. Yani hissenin fiyat hareketlerine göre çizilen üst ve alt bantlar. Fiyatın ne kadar sapkın hareket ettiğini görür bununla yatırımcı. Fiyat bu bantların dışına çıktıysa geri dönme ihtimali artar. Bu araçların hiçbiri tek başına mükemmel değildir ama birlikte kullanıldıklarında karar verme sürecini ciddi şekilde destekler. Bu göstergelerin tabii hepsi çok güzel ama bunlar nasıl hesaplanır? Çok, e, haklısınız bu soruyu sormakta. Teknik analizde kullanılan araçların çoğu belli matematiksel formüllere dayanır ama korkmayın, temel mantığı anlamak yeterli. Mesela R S I hesabına bakalım. R S I hesabı ortalama yükseliş bölü ortalama düşüşü gösterir. on dört günlük R S I en yaygın kullanılanıdır. Bu hesap son on dört gündeki fiyat artışları ve düşüşlerin ortalamasını alır ve buna göre bir değer üretir. Mesela on iki günlük ve yirmi altı günlük üstsel hareketli ortalamanın farkı alınarak hesaplanan bir, e, örneği düşünebiliriz. İşte bu fark bir sinyal çizgisiyle karşılaştırılır ki bu da dokuz günlük ortalama olabilir. Bu hesapları yapmak için elbette Excel'de kullanabilirsiniz ama çoğu yatırım platformları bunları artık otomatik olarak yapay zeka kullanarak yapıyorlar. Önemli olan sizin neye bakacağınızı bilmeniz. Peki her grafik aynı mı? Ya da mum grafikler neden bu kadar seviliyor derseniz eğer, grafik türleri arasında en çok kullanılan ve belki de göze en çok yakın gelen ama bilinen gerçek şu ki Japonlar tarafından geliştirilen bu grafikler yalnızca fiyat hareketini değil aynı zamanda yatırımcı psikolojisini de yansıttığı için kullanılıyormuş. Her mum çubuğu bir zaman dilimindeki, örneğin bir gün bu zaman dilimi olabilir.
Şunları içerir: açılış fiyatı, kapanış fiyatı, en yüksek seviye, en düşük seviye. İşte yeşil mum yükselişi, kırmızı mum düşüşü gösterir. Mumun boyu hareketin gücünü anlatır. Kuyruklar yani fitiller ise o gün içinde test edilen ama kalıcı olunamayan seviyeleri gösterir. Belli mum kombinasyonları vardır. Bunlar bazı mesajlar verir. Mesela doji mumu denir. Kararsızlık var hissiyatıdır. Marubozu denir. Güçlü alıcı ya da satıcı var anlamına gelir. Hammer vardır. Mesela düşüş sonlanabilir dedirttirir. Bunları okumayı öğrenmek grafiklere böylece başka, bambaşka bir gözle bakmayı sağlar. Şimdi en kritik sorulardan birine geldik. Teknik analiz işe yarıyor mu? Başarı oranları bilinir mi? Bütün bu teknik analiz araçlarına şöyle bir bakacak olursak evet cevap. Evet, tek başına yeterli ama her zaman değil. Yani başarı oranı vardır ama tek başına her zaman yeterli değildir. Yapılan akademik çalışmalar da bunu gösterir ve der ki teknik analizin özellikle kısa vadeli işlemlerde anlamlı sinyaller verdiği, örneğin işte belli formasyonların ya da mesela az önce anlattık R S I gibi göstergelerin alım satım kararlarında başarı oranlarının yüzde altmış altmış beş olabildiğini göstermiş bu akademik çalışmalar. Bakın yüzde yüz değil ama altmış altmış beş fena da bir oran değil. Hiçbir zaman yüzde yüzü göstermediği için bu bir kesinlik anlamına gelmiyor. Çünkü teknik analiz aslında olasılıklar oyunudur. Kuralları bilmek, istatistiği kendi lehine çevirmek için kullanılır. yüzde yüz bir garantisi yoktur. Dolayısıyla teknik analiz bilimsel tahmin aracı diye de yorumlanabilir ama asla kehanette değildir. Gerçek hayattan belki biraz örnek verirsek daha mı anlaşılır olur diye düşünüyorum. Şimdi mesela iki bin yirmi pandemi döneminde bazı hisse senetleri hızlı bir düşüş yaşadı ama hemen ardından gelen tepki alımlarında R S I göstergesi otuzun altına düşmüş olan hisseler ilk toparlananlar oldu mesela. Yine mesela BIST yüz endeksinde iki bin yirmi bir yılında birçok hisse senedi çift dip formasyonu yaptıktan sonra yüzde kırk altmış oranında yükseliş yaşadı. İşte bu örnekler gösteriyor ki grafiklerdeki sinyalleri okuyabilmek ciddi avantajlar da sağlanabiliyor. Şimdi buraya kadar olan kısımda teknik analizin yeterli mi, başka bir işe ihtiyacı var mı yok mu diye baktık. Peki sadece teknik analiz yeterliyse başka neye ihtiyacımız var? Grafikler, göstergeler, formasyonlar hepsi tabii çok değerli. Az önce ne dedik? yüzde yüz garanti değil. Yani eveti de var işin, hayırı da var. Öyleyse şöyle tanımlamak doğru olur mu? Teknik analiz harika bir yol gösterici olabilir ama karar verirken sadece onunla yetinmek Denizde sadece pusulayla yön bulmaya çalışmak demektir. Hava durumunu da bilmek gerekir, dalganın yönünü de bilmek gerekir. Bir de tecrübeli bir kaptana ve miçoya ihtiyaç vardır. İşte bu noktada teknik analiz devreye girer. Bu örnekten yola çıkarak söyleyelim. Şirketin bilançosu kötüyse, borçları tavana vurmuşsa, ne kadar güzel grafik çizerse çizsin o hisse senedi uzun vadede yatırımcısını üzebilir. Öyleyse teknik analiz bize sanki ne zaman girip çıkacağımızı gösterir. Temel analiz ise neye girdiğimizi gösterir. Yani hangi senede yatırım yaptığımızı anlamak için temel analiz, ne zaman giriş çıkış yapacağımızı anlamak için de teknik analizi kullanmalıyız. Demek ki temel analizi yapılmamış, bilinmeyen bir senede yatırım yapmak az önce bahsettiğim yol göstericisinin olmayışı anlamına geliyor. Evet, bir deniz, bir okyanusta yüzeceğiz, biliyoruz, gidecek gemimiz ama yol göstericimiz yok anlamına gelir. Şimdi bir de psikolojik kısmı da önemli. Belki de teknik analizden daha bile önemli olabilir bu aralar bu söylediğim şey. Yatırım psikolojisi. En iyi analiz, en doğru formasyon, en net sinyal. Eğer biz duygularımızla hareket ediyorsak hiçbir anlamı kalmaz. Yani bu analizlerin hiçbir anlamı kalmaz. Panik satışları, açgözlü alımlar, bir şeyi kaçırma korkusu, yani zararı kabul edememe gibi duygular. Hani zaten ben zarar ettim diye kimse çıkıp konuşmaz biliyorsunuz. Aslında bu o psikolojinin bir göstergesidir. Hep kar edenler konuşurlar ya da aslında yüz lira zarar etmiştir ama elli lira kar etmiştir. elliden bahseder. Totalde ki elli lira zararını söylemez bile. Yani bir psikolojik insan davranışı. Piyasa sadece rakamlardan değil, insanlardan oluşur. Unutulmaması gereken şey bu. Yani o hisse senedine yatırım yapan birçok farklı psikolojisi olan insanlar ve insanın olduğu yerde mantık olduğu kadar duygu da vardır. Bu yüzden yatırımcıların en az grafik okumak kadar kendisini okumayı, sabretmeyi, kayıplarla baş etmeyi de öğrenmesi gerekir. Ve herkes kendi risk analizini de yapmalı. Yani on bin lira kazandığımızı düşünelim. İki kişinin, ben ve bir dinleyicilerimizden birisi, her ikimiz de on bin lira kazanıyoruz. Belki ben bin lira kaybettiğimde çok üzülürüm. bin liranın altında o kadar etkilemeyebilir. Demek ki bin liranın üstünü hiç kaldıramıyorum. Ama bir başkası belki yüz lirada aynı hissi yaşar. Onun gibi düşünün. Teknik analiz ne kadar doğru olursa olsun sabırsız yatırımcıyı hiçbir analiz kurtarmaz. Sabır, akıl, duygu, bunların hepsinin anlamlı bir kombinasyonu, bir dengesi gerekir. Şimdi biz en önemli soruya gelelim. Küçük yatırımcılar olarak ne yapacağız? Birkaç öneri vermek istiyorum. Bir, kendinize mutlaka bir strateji oluşturun. Rastgele al, sat değil, planlı ve kurallı hareket. İki, Teknik analizi öğrenin ama tek başına yeterli sanmayın. Demek ki önce temel analizi bilmemiz gerekiyor. Üç. Kendinizi tanıyın. Hangi durumda panik oluyorsunuz? Ne zaman hata yapıyorsunuz? Bunları mutlaka yazın bir kenara. Ve dördüncü sırada küçük başlayın, büyük düşünün, önce öğrenin, sonra kazanın. Öğrenmenin de bir bedeli olacak elbet. Ve sonuç olarak kaybetmeyi kabullenin. Her işlem karla bitmez. Önemli olan içinde bulunduğunuz genel sonuç. Ve en önemlisi başkalarının sesiyle değil, kendi aklınız ve mutlaka öğrendiğiniz bilgilerle hareket edin. Çünkü kimse sizin paranızı sizden daha fazla önemseyemez. Tasarruflarınızı yönlendirirken teknik analiz elimizdeki en iyi araçlardan biridir. Ama temel analizi yapılmamış bir teknik analizle yatırım yapılmaz. Ve duygularımız müsaade ettiği kadar, hissiyatımız müsaade ettiği kadar, karakterimiz izin verdiği kadar bu analizlerden sonra bir yatırım yapalım. Kapanışı yapmadan önce başa dönecek olursak, tasarruflarınızı sadece kenarda tutmakla yetinmeyin demiştik, yeni hatırlatıyoruz. Doğru analizleri yapın ya da yapan şirketlerle, lisanslı banka, yatırım bankası gibi kuruluşlarla mutlaka çalışın. Tıpkı bir harita gibi. Gideceğiniz yönü teknik analizle bakabilirsiniz ama yolu yürüyen sizsiniz. Düşebilirsiniz, kalkabilirsiniz ama yönünüzü kaybetmeyin. Evet, artık teknik analizi öğrenmek bir lüks değil. Ben çok kısa tanımlarla geçirdiğim bir program hazırladım size. Lütfen ve lütfen öğrenin. Evet sevgili Radyo Gedik dinleyicileri, bugün sizlerle tasarruflarınızı yönlendirme konusunda teknik analizin gücünü, araçlarını, sınırlarını ve uygulama yöntemlerini konuştuk. Amacım karmaşık görünen bir konuyu biraz daha sadeleştirerek hepinize dokunabilir bir hale getirmekti. Umarım bu sohbet yatırımlarınıza ışık tutacak bilgiler sunabilmiştir.